Herkese merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum. Derinle kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün annem yok çünkü ben e, tek çekeceğim. Evet. E, bugün voleybol vlog çekeceğim. Voleybola hazırlanıyorum. Ben hazırlanmış bulundum. Ama yine de size çekmek istedim. Böyle üstüme Eczacıbaşı forması giydim. Altımda kısa tayt, dizliklerim. Burada kolluklarım ve kinezyo bandı. Kinezyo bandını neden takıyorsunuz falan, ağrı mı var derseniz arkadaşlar hem böyle heveslendim hem de e, arkadaşlar buralarım morarıyor arada, ağrımasın, ağrı, ağrıyor, ağrı geçirici bant gibi bir şey. E, böyle hazırlandım dediğim gibi. Şimdi beraber biraz makyaj yapacağız. Evet, şimdi ön malzemeleri aldım. Şimdi oturalım ilk önce. <laughs> Bu arada saçımı ben yapmam. Bu kadar saçı ben yapamam tabii de annem yaptı. Bir dakika, bu arada tokalarım nasıl olmuş? Güzel diyenler yorumlara lütfen. Bu arada söylemedim ama like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Biraz daha fazla. Fazladan zarar olmaz. <laughs> Yok, fazla olmamış. Tamam, okey. Arkadaşlar şimdi böyle çıkarınca çok geliyor. O yüzden ben de böyle sıyırıyorum birazını. Ben de solağım hiç böyle şöyle yapıyorum. Çok zorlanıyorum bunda. Bunda bayağı fazla sıyırıyorum. Bu arada böyle bir gözlük takma, tak, takayım mı takmayayım mı arasındayım. Ben böyle oynayamayacağım. Göre <laughs> takmasam daha iyi olur gibi. Şimdi birazcık, birazcık ters açıyor. Evet arkadaşlar. Annem izin veriyor aslında ama aradı. Ben de bugün sizle çektiğim için ve neredeyse ilk tek videom olduğu için böyle bir dakika. Süreceğim. Uzun süredir hiç sürmüyorum gerçekten. Bence oldu. Ve son olarak da, ya son olarak değil, bir de parfümümüz var burada. Kiko otuz bir numara ee, nemlendirici gloss'umu sürüyorum. Bu biraz sürüyorum çünkü bakın arkadaşlar çok geliyor. Böyle <laughs> sanki biraz makyaj vlog gibi oldu.
Bu arada annem gelmiyor maalesef. Babam gelecek. O babam da arada beni çekecek. Böyle. Şimdi gideceğim. Ve antrenmana. Aa bir dakika. Bir şey unutuyorduk. Her zaman hijyen. Yeni kolonya açacağım. Hazırladım bakın. Son hali bu böyle ay böyle. Bunu okul için aldım. Ama evde kullanmayacağım diye bir şey deme. Bu arada kineze almak <laughs> isteyenlere bildir- bilgilendirmem. Bunlar beş metre, en az beş metre herhalde. Ama beş metre aldım ben. Böyle. Eczanelerde satılıyor, haberiniz olsun. Böyle. O zaman arabada görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Parfüm sıkmayı unuttum. O kadar parfüm parfüm önüme sıkmayı unuttum. Aa bir dakika, çıkmadan önce bir de Luna'yı göstereyim size. <laughs> Gördünüz, beni rahat bırak diyor. Ama ben bir bırakmayacağım. Bir dur. Sizi görsün görsünler. Oy. Böyle. Çok sinirlendi şu an. Ve gitmek istiyor. O zaman görüşürüz. Bu arada arkadaşlar e, şimdi bazen de ben e, böyle bol konuşmalı, bol sohbeti tek başıma videolar çekebilirim arada. Çünkü artık genç kız oldum. Böyle tek başıma çekebilirim. O yüzden bazen de tek başıma videolar gelecek. Kolluksuz daha iyi oynuyorum.
Ama kolların ağrırsa biraz daha böyle topun altına gir.
Herkese merhabalar arkadaşlar yeniden. Ee, şimdi şöyle maç yaptık ve e, <laughs> bazı adaletsizlikler oldu. Buradan hocama sesleniyorum. Hocam biz yenmiştik. Ama neyse, sağlık olsun, maç üçüncüsü olduk. Bu arada ben çok yoruldum. Ee, size veda etmek için açtım. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz bir tıkla abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Bye.